Bir zamanlar renkli kalemler ülkesinde yaşayan kırmızı, mavi, sarı ve yeşil kalemler vardı. Her gün birbirinden güzel resimler yapar, gökyüzünü, çiçekleri ve güneşi renklendirirlerdi. Bir sabah kalemlerin kutusunda bir tartışma başladı. Kırmızı, ben en güzelim, güneşi batırırım dedi. Mavi, hayır, benim denizim herkesi serinletir diye cevap verdi. Sarı, ben güneşin ta kendisiyim dedi. Yeşil ise ormanlar olmadan hayat olmaz, bunu hepiniz biliyorsunuz diye ekledi. Tam o sırada sihirli bir fırça ortaya çıktı ve dedi ki, sevgili kalemler, hepiniz farklı ve özelsiniz. Ama birlikte çalıştığınızda resimler sihirli olur. Bunun üzerine kalemler bir araya geldi ve hayatlarının en güzel resmini yaptılar. Renkli bir gökkuşağı. Herkes onların uyumunu övdü ve kalemler bir daha hiç tartışmadı. Ve o günden sonra renkli kalemler ülkesi hep mutlu yaşadı. Diğer hikayemiz için abone olmayı unutmayın.